Kim o?
Abim doğalgazdan geliyoruz da bir kaçak var mı diye bakıp çıkacaktık ya.
Ha? Oturtur şunu. Geç.
Oğlum.
Geç, geç, geç.
Ne yapıyorsunuz? Ömer ne yapıyorsun? Ya. Benzin bu. Ozan bir şey söylesene şuna Ozan.
Ne diyeyim lan? He? Ne diyeyim? Selim insanları mutfağa kilitlemiş, onun yüzünden yanarak can vermişler mi diyeyim? Kaçamamışlar mı diyeyim lan?
Vallahi billahi geri dönecektim. Niyetim o değildi. Vallahi billahi Ozan.
Sakin, sakin bak bana cevap ver. İnsanları kilitlemeni senden İskender mi istedi?
Hayır, hayır onun hiçbir şeyden haberi yoktu. O sadece hiçbir sıkıntı çıksın istemiyordu.
Neden istemiyordu?
Bilmiyorum, bütün çalışanları tek tek seçtirdi bana. Hepsi güvenilir olsun, ağzı sıkı olsun istiyordu.
Neden lan neden?
Hiçbir sıkıntı çıkmamasına takmıştı. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Sen dur.
Ya ne yapıyorsunuz Ozan?
Sen dur.
Demek ki bilmiyorsun ha. Tamam bilmiyorsun.
Ozan bir şey söyle şuna, insan mı yakacaksınız?
Bilmiyorsun.
Yak kardeşim.
O insanlar yanarken iyi miydi ya? Ha? Siz o insanları içeri kilitlerken iyi miydi?
Vallahi geri dönecektim, vallahi.
Sus lan. Bak şimdi seni polise götüreceğim. Ne biliyorsan hepsini itiraf edeceksin. İnsanları içeriye kilitlediğini itiraf edeceksin, tamam mı?
Duymadık.
Yakacağım ben bunu. Yak.
Tamam. Tamam bırak.